Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Bugün tatile giriyorsunuz. Herkese güzel bir tatil diliyorum. Gevşeyin, rahatlayın, kendinizi mutlu edin bu hafta sonu. Bugün Mersin'e geçiyorum ben de. Yer değişikliği iyidir. Tebdili mekanda hayır vardır derler biliyorsunuz. Ben de o yüzden mekanımı bir değiştireyim. Birkaç günde orada kalacağım. Öyle tekrar döneceğim. Arkadaşlar bu süreçte ayın 19'unda bir dolunay var yine biliyorsunuz. 2-3 gün sonra. Onun etkilerinin de yoğun olduğu, Merkür Retrosu'nun yoğun olduğu bir dönemden geçiyoruz. Ve kendinize iyi bakın bu aralar. Bugün aklımızdaki kişilerle ilgili karşınızda olsaydı ne söylemek isterdi diye soracağım. Bakalım karşınıza gelmiş olsaydı neler söyleyecekmiş. Ben zamansız zamana niyet alıyorum. Sizler de odaklanırsanız başlayabiliriz. Evet. <clears throat> Karşımda olsaydı ne söylerdi? Kolektifin aklındaki, kolektifin karşısında olsaydın ne söylemek isterdin? Herhalde görünüyor yine. Evet, ne söylemek istermiş? Diyor ki çok sıkışık, çok kötü bir enerjim var şu anda. Duygularım karışık, kafam karışık. Ama diyor ki o kadar çok düşünüyorum ki, seni o kadar çok düşünüyorum ki. Yani bir şeylerin zamanı geldi, bunu da biliyorum. O yüzden içime döndüm. Yani şu andaki bu karışıklıktan çıkmaya çalışıyorum. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Beni affet diyor. İnanın burada. Çünkü çok yoğun bir düşünce var. Diyor ki benim seninle bir ruh bağlantım var. Yani seni beklettiğimi de biliyorum ama biraz daha sabır diyor. Biraz daha sabır. Çünkü ben bunun çaresine bakacağım dediği bir enerjide. Burada seninle görüşmekle ilgili bir süreci sürekli düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Bakın burada 44 ikiz alevi ve ikiz ruh bağlantısı olduğunu gösterir öyle bir kart. Buraya diyor ki zamanı geldi. Ben artık buradan çıkmam lazım. Çok sıkıştım gerçekten. Çok kötü durumdayım. Buradan artık adım atıyorum bir şekilde. Bir fırsat kollamak. Bir fırsat çıksa da bir an önce sana gelsem, seninle görüşsek dediğini. Sen benim gerçekten dileğimsin, sen benim şansımsın. Ben umut ediyorum ki seninle zaten görüşeceğiz diyor. Bunu size söylemek istiyormuş.
Yani aslında tamamen bekle diyor beni. Beni bekle. Yani ben sağlam, güvenilir bir şekilde her şeyimi halledeceğim. Ben sana geleceğim. Şu hayatımdaki sorunlardan bir çıkabilirsem her şeyi konuşacağım dediği, görüyor musunuz? Ruh eşi. Nedeninin için anlatmak istediğim bir sürece gireceğim seninle. Duygularımı da aktaracağım. Sen benim ruh eşimsin diyor. Yani zaten burada iki tane kartını vermişti biliyorsunuz. 14-41 ters aynalama görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sizinle ne kadar güzel bir duyguyu yaşayacağını anlatacakmış. 14-41 gerçek dile geliyor burada. Konuşması gerekenler ne varsa konuşulacak. Her şeyi anlatacak. Zaten buraya verdiğinde de bu insanların kendisinden istediği bir sürü şey vardır. Ama onun istediği asıl sizsiniz. Size gelmek, size şöyle yaslanmak, bir dinlenmek, nefes almak sizinle birlikte. Bunun da zamanı gelmiş, birleşmenin zamanı gelmiş diyor. Neden, niçin şu anda ben bunları yapamıyorum? Bununla ilgili karar almaya çalışıyorum. Yani bu sonuçtan, süreçten çıkmaya, dileklerimi gerçekleştirmeye çalışıyorum. Benim tek dileğim var, o da şu an sensin. Konuşulması gerekenler konusunda eyleme geçeceğim ve sağlam, kararlı ve dürüst geleceğim. Güvenilir olmaktan bahsediyor burası. Bakın yedili bir zaman araba kartını verdi. Buradaki sıkışıklıktan çıkacağı zamandan bahsediyor. Belki 7 gün sonra, belki ayın 17'sinde. Bilmiyorum ama buradan size doğru koşturarak gelmekten ve gerçeği konuşmaktan, hayatında ne olup bitiyorsa size verdiği yaralarla ilgili belki özür dileyecek. Belki sizden gittiği için özür dileyecek. Bu yüzden de derleyip toplayacağım diyor. Ben bu süreci derleyip toplayacağım. Tamamıyla seni kazanabilmek adına her şeyi yapacağım. Ama diyor az daha sabır. Tamam, zamanı geldi biliyorum. Bayağı da zaman geçti. Ama şu an zaten düşünüyorum. Çok fazla düşünce içerisindeyim. Ben sana sadakatimi de göstereceğim dediği bir durumdan bahsediyor arkadaşlar. Dile gelecek gördüğünüz gibi. Yol ayrımı zaten hayatında bir yerden çıkacak. Ona göre olmayan bir yerden çıkacak. Ve kaos, çatışma ters geldi. Artık çatışma ve kaostan çıkıyor anladığım kadarıyla. Ona göre değil çünkü. Şu anda rutin işlerini yapıyor. Kimseye sataşmıyor belki konfor alanında. İşi varsa işine gidiyor, evinin işini yapıyor. Ya da nasıl diyeyim işte rutin nasıl takılıyorsa onları yapıyor. Burada çatışma ve kaostan uzaklaşmış. Çünkü çok kavga etmek ona zarar verdi. Buna göre de değil zaten. Bu yüzden yol ayrımı içerisine girdiğini söyledi arkadaşlar.
Şu an dolunay etkisine girmişlerdir. Sizi de burada çatışma, kaos içerisinde olduğu ya annesi ya eşi ya kız kardeşi bilmiyorum ama onlarla da arasında bir ayrılık olmuş. Çünkü bir sessizlik var burada. Herkes kendi konfor alanına çekilmiş olabilir. Çatışma, kaosu bitirmek adına. Ve bir yol ayrımı. Nereden yol ayrılıyor? Artık hayatının bir dönemi bitiyor. Başka bir dönemine geçmiş oluyor. Çok fazla yara alındı bu süreçte. Bu yara aldığı süreçten çıkarak gidiyor. Nereye gidiyor? Tabii ki pişmanlıklarından çıkıyor, yaralarından çıkıyor. Size doğru geliyormuş. Bu yol ayrımı size çıkıyor arkadaşlar. Eylem yapacak. Yani size çok fazla hata yaptı. Bunu biliyoruz hepimiz. Sizi sevgi, şefkat enerjisinde görüyor zaten. Size de ihtiyacı var. Ve bu yüzden sizinle görüşebilmek, duygularını aktarabilmek adına da bu kararları, bu seçimi yapmak noktasında zamanı gelmiş. Ve şu anda ay, dolunay etkisi belki çok fazla gösteriyordur. Yanıldığı süreçlerden geçti, yanlış seçimler yaptı. Ve bu yüzden diyor ki kendi kendine bu bana göre değilmiş. O yüzden ben hatalıyım, ben yanıldım, bunu biliyorum. Ve bunun farkındayım ama buradan çıkmam lazım. Şu anda rutin işler yaptığı bir süreçte yüzleşiyor, her şeyle yüzleşiyor. Güce gelmeye çalışıyor. Ya da rutin işleri yaparken şöyle söylüyor, diyor ki eğer evliyse ve bir mahkemelik durumları varsa bununla ilgili karar alıyordur. Ya da mahkemeye verdiyse mecburen bekleme modunda olduğu için hiçbir şey yapmıyor ve oturduğu alanda rutin kendi işlerini yaparak bekliyor. Bu arada da güç topluyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Neyle ilgili? Aldığı yaralarla ilgili güç topluyor. Uzağa bakıyor, şimdilik hani bir şey göremiyor. Pek plan yapma noktasında bir şey yapamadı. Bu yüzden de diyor ki biraz daha beklemem lazım. Yani size de evet hem pişmanlıklarını söylüyor hem de biraz daha bekler misin dediği bir durumdan geçiyor kendisi. Bakalım diyor ki beni bekle, beni bekle. Ama ben bekleyin demiyorum arkadaşlar. Çünkü siz beklerseniz onlar yine aynı durumda gevşek bırakırlar. Beklemeyin. Hayatınıza bakın, yolunuza bakın. Zaten onlar bir şekilde sizin yolunuza çıkacaklar. Eğer kadersel bir süreciniz varsa da Allah yolunuz, hayatınızda kim olursa ne olursa olsun fark etmez. Burada bunlarla o yola çıkacaksınız demektir. Eğer zaten hayatınızda kimse yoksa da olduğunuz yerde illaki onu bekleyeceğim diye bir şey yok. Kendinizi mutlu edecek şeyler yapın. Devam edelim. Ne söylemek istermiş? Ben diyor ki hayatımı şifalandırıp sana doğru yol alıyorum. Yani rotayı belirlerim. Nereye doğru? Sana doğru. Seninle aramızda bir taahhüt var.
Bu taahhüt evlilik taahhüdü olmuştur. Belki aranızda evlilik vardı, ayrıldınız. Belki evlilik noktasına gidiyordunuz, ayrıldınız. Ama diyor ki burada ben şifalanıyorum. Belki bu şifalanma hayatındaki kendi kafasının içerisindeki <clears throat> negatif durumlar, evlilikle ilgili sorumluluk alamamak ya da ilişkiyle ilgili sorumluluk alamamak noktasında bazı negatiflikler vardı. Onlar şifalandırıyor ve rotayı size doğru belirleyerek bunu yaşamak istiyor sizinle. İkincisi işiyle ilgili bazı kontratlar imzalamıştır. Yeni bir yere geçmiştir, kariyer yapmıştır arkadaşlar. Ve bunu ona işte hayatından geçmişi çıkararak, o zorlu durumlara, işsiz durumlara, parasız durumlara çıkararak şifalanma enerjisiyle diyor ki ben sana doğru rotamı çevirdim diyor. Üçüncüsü de tekrardan onun hayatında evlilik varsa bu evlilikle ilgili artık hayatındaki kişi kimse onu çıkararak şifalanmak ve size doğru rotasını çevirmekten bahsediyor burada. Evet arkadaşlar, siz onu şifalandırıyorsunuz ve ileriye dönüp baktığında bir şey göremiyor. Hani çatışmalar, batışmalar, bu yüzden sizinle de ilgili bir şey göremiyor. Çünkü hayatında biri girdi mi girmedi mi bunu da bilmiyor. Bilmediği için ne yapacağını da bilmiyor. Burada karar alıyor. Kararlar çok net ve yaz ayında diyor burası. Bu kararlar net bir şekilde uygulanacak mı? Uygulanacak. Bu adımlar atılacak mı? Atılacak dedi arkadaşlar bu taahhütle birlikte. Yaz ayında dedik. Bakalım ve zihin berraklaşıyor. Bu zihin berraklaştığında irade gücü artar insanın. Hareket kabiliyeti çoğalır. Çünkü zihindeki kalabalık insanları zorlar. İnsanlar ne yapacağını bilemez. Zihin berraklaştığında net görürsünüz her şeyi. Bunların da zihinleri berraklaşır ve bir yolculuk içerisine giriyorlar. Bu yolculuk gerekirse uzaktan size doğru gelmek, gerekirse de yakındaysanız bakın gelmekten bahsetti yine araba kartıyla ya da bir karar vererek artık kendi hayatının direksiyonuna geçmekten bahsediyor. Bu da yaz aylarında olacağını söyledi. Gül beşlisi buradan çıkıyor, tamamıyla size doğru bir başlangıca geliyor. Arkadaşlar bu taahhüt neyse, ister eşiyle olsun, yaşadığı şeyler olsun, ister sizinle. Bunları anlattım ben size. Buradan kesinlikle kadersel anlamda bir kısır döngüden çıkılıyor ve hızlıca adımlarla size doğru koşturarak gelen bir aklınızdaki kişi olduğunu söyleyebiliriz. Gelenler diyor ki bekle beni, geliyorum. Bekle beni, kaderimiz değişiyor. Ben kararlar alıyorum ve bu kararlarım doğrultusunda hareket edeceğim. Nettim ve sana gelip seninle evlenmek ya da yuvayı kurmak ya da bu birlikteliği tekrardan tekrardan yaşamak istediğimi söyleyeceğim dedi. Bir de hani buradan almak istiyorum arkadaşlar. Ağustos yaz ayıdır biliyorsunuz.
Varoluş, bütünleşme ve şakacı. Şimdi bunu yaparken şöyle diyeyim, bir değişim içindeler. Diyor ki ben değişiyorum, değişiyorum. Şu anda değişim enerjisindeyim. Ben varlığımı hissettireceğim diyor. Nasıl hissettirecekmiş? Şakacılık yapacakmış. Yani şakacılık derken şöyle diyeyim, size gelirken sanki hiçbir şey yokmuş gibi bir yerlerden gelebilir. Onu da söyleyeyim. Yani normal daha önceden nasıldınız, arkadaşınız, dostunuz, sevgiliydiniz, eştiniz neyse direkt o şekilde hani gelebilir, şakaya vurabilirler. Yani neden bunu yaparlar? Çünkü normal gelemiyorlar ki, biraz egoları da olduğu için bu durumu şakaya vurdurup gelebilirler. İkincisi, geliş amacı zaten diyor ki ben sana geliş amacım seninle bütünleşmek. Ben seninle bütünleşmeyi istiyorum. Bu yüzden zaten bir değişim enerjisindeyim. Bu değişim somut bir başlangıca doğru gitmek. Yani artık ayrısınız, sessizsiniz ya, birbirinize uzaksınız ya. Bu durumda artık sizinle bu dengeyi sağlayabilmek, somut olarak bir başlangıç yapabilmek. Zaten o başlangıcı bir yapabilseler gerisi de gelecek, bunu da biliyorlar. Ve bütünleşmek dediği sevgiyle bütünleşmek. Sizi çok sevdiğini burada itiraf ediyor. Çünkü ayrılık enerjisi onlara hiç yaramamış arkadaşlar. Ve buradaki dolunay etkisi ile bu şekilde belki de bir anda size gelip hani nasılsın, ne yapıyorsun bile diyebilir. Yani sadece basit bir cümle de kurabilir. Ama dediğim gibi bu yolu deneyen birçok kişi de olacaktır diye düşünüyorum. Somut bir başlangıç için şu anda yanıldığı süreçlerden geçiyor. Her şeyi görmeye çalışıyor ve bunu yapar size gelmek adına değişim içerisine girdiğini size söylüyor. Peki. Çok güzeldi. Anladık. Şimdi hemen bir meleklerimize sormak istiyorum. Bakalım meleklerimiz bununla ilgili ne diyormuş? Bu ayın 19'u 3 gün sonra, yani pazartesi mi oluyor? 16, 17, 18, 19. Evet. Pazartesiye dolunay. Haftaya bu adımı atacak mısın kolektife diye soruyorum arkadaşlar. Atacaksa ne yapacakmış? Nasıl atacakmış? Mutlu bir aile hayatı düşlüyor sizinle. Yani şimdiye kadar aldığı karar akıllıca değildi. Yani burada ne öğrenmesi gerekiyorsa öğreniyor ve diyor ki mutlu bir aile nasıl olması gerekiyorsa ben bunları öğrendim. Uyandım diyor, uyandım. Artık her şeye, herkese farklı bakıyorum. Bir aile nasıl olur buna farklı bakıyorum. Aile kurunca korkmalı mıyım? Hayır, bunu biliyorum artık diyor. Geçmiş ilişkilerimdeki yaşadıklarım aile değilmiş. Bunun farkındayım diyor. Ve güneş açmak diyor. Mutlu sonuç. Sonucu mutlu görüyoruz. Burada arkadaşlar Yani bir duraksama yaşadınız biliyorsunuz. Kendisi gibi gelmek istediği için yaşadınız. Çünkü daha önce gelseydi, daha önce sizinle birlikte olmuş olsaydı, bu ara ayrılık süreci yaşanmasaydı emin olun ki kendisi olamayacaktı belki de. Akılcı olmayan kararlarında çok fazla yara aldılar. Bunun farkında mı? Farkında, uyandım ve ayağa kalktım diyor. Şimdi çok kararlı ama nasıl geleceğini düşünüyor. Çünkü çok fazla hata yaptı. Bu hatalarından çıkması gerek. Burada ufak bir duygu verebilir size. Bir yerlere mesaj arama bir şekilde dedim ya, şakacık yöntemiyle de gelebilir ama asıl amacı bu ayrılığı bitirmek ve sizinle görüşme yapmak. Bu yüzden de ayağa kalkıp tekrardan bu iletişimi başlatarak hızlandırmak, arka arkaya iletişimler kurmak istiyor mu? İstiyor arkadaşlar. Yaralarınızı iyileştirecek mi? İyileştirecek. Çünkü uyanmış olduğunu söylüyor size. Peki bu hafta kolektife bir adım atacak mısın? Atarsan ilahi sistem bunu destekleyecek mi? Ya çok dua ediyor şu anda. Kendisi zorluk çektiği için bakın dörtlü zamanlar çok fazla çıktı. Neden biliyor musunuz? Dua ediyor. Çok gecikti. Sizi de yapayalnız bıraktı. Boynu bükük bıraktı. Yaptığı hatalar yüzünden çok fazla pişman enerjilerde. Her yerde sizi düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor yani gördüğünüz gibi. Ve dinarların beşlisi. O kadar yoksul ki ama işte bu yoksulluğu yaşaması gerekiyordu. Bu yalnızlığı yaşaması gerekiyordu. Gerek para noktasında gerekse sizsiz olduğu için çok fazla yoksulluk yaşadı ve geciktirdi her şeyi. Yalnız kendi içine döndü ve negatif odaklandı. Şimdi diyor ki ben bu dengeye geliyorum ve bu adımı atıyorum sana dedi. Ve senin isteklerini yerine getireceğim dedi. Sizi sevindirecek yani anlayacağınız. Burada adımı atacakmış bu hafta, hem de dengeye getirmek adına arındırıcı kadeh Allah'la mest olanlar içindir. Yani artık öğrendi öğreneceğini. Dedi ki uyanışa geçti. Çok dualar ediyor, işaretler alıyor. O aldığı işaretler doğrultusunda sıkıştığı enerjilerden çıkabilmek adına eylem yapacak size doğru. Çünkü sizi çok mu çok seviyormuş. Burada tutkularıyla adım atacağını söyledi. Sizin aile olma, bütünleşme içerisinde bunu unutmayın. Ama dediğim gibi yaptığı hataların nedeniyle çok fazla yavaşlattı, çok fazla geciktirdi, korktu. Ama şimdi artık kaybetme korkusu var. Başka korkular değil. Yani eskiden evlenmeye korkuyordu ya da işte sorumluluk almaya korkuyordu. Şimdi sizi kaybetmeye korkuyor. Öyle diyelim. Bunu söyledi. Evet arkadaşlar, çok güzel bir açılımdı. Alın, kabul edin ve beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasınlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Mersin'de görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.